Selamünaleyküm kardeşlerim. Bir tane sohbet videosu çekmek istedim sizlere. Şimdi ölmüşlerimizin ruhuna güzel bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâlîn. Amin. Evet, amin diyelim. Şimdi size bir sohbet yapmak istiyorum. Şimdi namazdan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, namazı çocuklarınıza öğretin. Mesela benim kardeşim namazı öğrendi. 4,5 yaşında, 5 yaşına, 5,5 yaşına giriyor. Tamam, namazı öğrenecek yaşta. Ben 6 yaşındayım, öğrendim bütün sureleri. Öğren. Değil mi arkadaşlar? Kardeşlerim. Benim kardeşim de şimdi namaz kılıyor annemle. Size de söyleyeyim, öneririm. İçinizdeki bütün kötü hisleri siliyor. Çocuklarınıza tavsiye etmenizi öneririm. Benim annemle Instagram'da takip ettiğimiz bir hocamız var. Vaize Fatma Hale Hoca diye. Onu yazıp girebilirsiniz. Hem ondan faydalanıyorum hem de babam bazen YouTube'a atıyor. Oradan da faydalanabilirsiniz. Ama Fatma Ali Hoca'yı size Vaize'yi önerebilirim. Şimdi gelelim. Biz sureleri nasıl öğrendik? Bu telefonu merak ediyor olmalısınız. Şöyle hemen geçmeyeceğiz ona. Biraz sohbet yapacağım çünkü. Mesela siz çocuklarınız sohbet öğrenmekte zorlanıyorsa böyle ikiye bölebilirsiniz. 2 2. Tamam mı? Biz bir de sureleri nasıl öğrendik? Bu telefonu şimdi size açıklıyorum. Bakın buralarda neler yazıyor siz de okuyabilirsiniz Arapçadan. Şöyle bir dakika. Biraz ses olacak.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet, şimdi açıldı. Bakın.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب أستودعكم الله.
Elhamdülillah okuyor mesela. Kardeşim Musa Emir Elhamdülillah Fatiha'yı böyle ezberledi. Annem bana mavi, Musa Emir'e de pembe aldılar. Bunların hepsini not alıyorum. Arkadaş, Allah yolundan geldin, Allah yoluna gideceksin. Gideceksin.
Neden? Çünkü biz cennetteydik, dünyaya geldik. Bütün insanlar böyle oldu. Bunların hepsini not alıyorum. İnşallah sizin çocuklarınız da böyle olur. Namaz kılmayı öğrenirler, bilgiler edinirler. Bilgi sahibi olmak ne güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar, size bir şey yani arkadaşlar evet, size bir şey demek istiyorum. Siz namaz kılmayı nasıl öğrendiniz? Zor soru ya da kolay. Bazılarımız için zor, bazılarımız için kolay. Biz namaz kılmayı öğrenmeyi annemden, babamdan öğrendim. O da şöyle olacak arkadaşlar. Nasıl size söylüyorum hemen. Anneniz, babanız namaz kılarken, hadi diyelim namaz kılıyoruz şimdi. Tamam mı? Namaz kıldık. Namazımızı kılıyoruz. Anneniz ve babanız içinden değil dışınızdan okusun. Mesela Sübhaneke okuyoruz ilk başta. Sübhaneke desinler. Sonra arkasından siz öyle deyin. Böyle ilk önce anneniz desin, babanız. İşte her ikisinden biri. Sonra siz deyin. Ben öyle öğrendim. Sonra hep annemle babamla kılıyordum. Şimdi kendim kılıyorum. Kardeşim de öğrenmeye başladı. Şimdi arkadaşlar, siz öğrendiğim bir surede Elem Neşrah. Elem bazen şaşırıyorum ama idare edebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vezana enke vizrak ellezi engaza zahrak ve referna leke zikrak fe innema yusru yusra innema yusru yusra fe izâ ferate fensab ve ilâ rabbike fergab. Yanlış var mı? Şey var mı? Bilmiyorum ama arkadaşlar buraya Allah yazıyorum şimdi. Evet, Allah yazdık Arapçayla. Bir de Bismillah yazalım.
Evet. Yazdık. Arkadaşlar, her işin başında Allah deyin. Bismillah deyin. Mesela şimdi su içiyorsunuz. Bismillah deyin için 3 yudumda. Suyunuz içmeyi bıraktınız. Elhamdülillah deyin. Tamam mı? Öksürdünüz, elhamdülillah. Hapşurdunuz, elhamdülillah. Bir büyüğünüz yerhamukallah. Siz sonra yettiğine ve yettikumullah diyeceksiniz. Biz namaza, surelerimizi annemizin, babalarımızın yardımıyla öğrendik. Böyle nasıl öğreniliyor? Nasıl yapıyorsunuz? Arkadaşlar böyle videolar çekin. Öğrenirsiniz siz de. İçinizdeki yapabileceklerinizi siz de öğreniyorsunuz. Ne gücüm varmış benim. Mesela ben bence hiçbir işe yaramıyorum. Namaz kılıyorsun. Bilgi sahibi ediniyorsun. Sonra sohbetlerde, can yayınlarda yorum yazıyorlar. Maşallah diyorlar. Tamam. Ben de bilgi sahibiymişsin. Yani böyle sohbet yapın. İçinizdeki kötü hisleri de siliyor. Ben sureyi ezberlemek için arkadaşlar, anneniz babanız Umre'ye giderse gerçekten bu telefonu tavsiye ederim. Buradan bakın sesimiz açılıyor, sesimiz kısılıyor. Bunları öylesine yapmışlar. Ama gerçekten namaz kılmak yani çok huzurlu. Böyle donup kalıyorsun. İçindekileri düşünüyorsun. Sureler unuttun mu? Böyle bildiğin sureyi okuyorsun. Sonra unuttun mu? Böyle sağına dönüyorsun, soluna dönüyorsun. Öyle ne de dini unuttum ama belki daha sonra hatırlarım. Böyle döndükten sonra böyle ara veriyor gibi. Hani Kur'an okurken pelteklerde biraz ara veriyorsun, nefes alıyoruz ya. Onun gibi. Annenize babanıza, anne biz oturduğumuzda hangi sureyi okuyacaktık? Mesela ayağa kalktığımızda ilk başta anneciğim babacığım biz hangi sureyi okuyacaktık diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Hiç böyle düşünmenize gerek yok. Eğer anneniz babanız da namaz kılıyorsa kendiniz bildiğiniz bir sureyi okuyabilirsiniz. Anneniz babanız namaz bittikten sonra siz hala kılıyorsanız, küçükler biraz zor yetişiyor. Annenize babanıza sorabiliyorsunuz. Mesela ilk başta Subhanek, sonra Fatiha, sonra Gulfi'yi okuyacağız herhalde. Sonra Şezle. Şezle yani <laughs> fazla diyemiyorum arkadaşlar.
Neyse öyle idare edelim. Öyle böyle Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim diyorsun. Sonra Semiallahu limen hamde Rabbina ve lekel hamd. Sonra böyle secde ediyorsun. Yani böyle Subhanallah, Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala diyorsun. Sonra bir daha diyorsun Subhan Rabbiyel Ala diye. Sonra ilk önce Ettehiyyatı okumuyorsun, oturmuyorsun. Sonra diğer o yaptığımız şezlede diyemiyorum önce de söyledim. O şeyde. Sonra bir dahaki yaptığımız şezlede <gasps> okuyorsunuz Ettehiyyatı. Okuyayım size. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah berekatü. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Evet. Namazımız bu kadar arkadaşlar. Gerçekten gece kaç saat oldu bilmiyorum ama biraz erken oldu. Yani bu saatte bile çekebilirim videoyu. Misafirliğe gitmiştik. Orada da çekecektim aslında ama böyle şey oldu. Biraz utançtı işte. Oradakiler biraz maşallah diyor. Benim de biraz utanıyorum. Öyle videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. O yüzden öyle misafirlikte yapmayalım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz ama ben evinizde tercih ederim. Şimdi namaz kılmak arkadaşlar. Böyle erkeklerimiz namazı nasıl kılıyor onu anlatmadım size, değil mi? Erkeklerimiz namazda ellerini böyle bizim gibi buraya koymuyorlar. Göbeklerine koyuyorlar. Şöyle yani. Arkadaşlar bir de onlar ilk başladığında biz böyle yapıyoruz değil mi? Onlar da kulaklarına koyuyorlar. Böyle sonra başlıyorlar. Niyet ettim. Mesela şimdi yatsı namazını kılıyoruz ya akşam namazını kılıyoruz yani işte. Akşam namazında ilk önce farz, tam tersi. Niyet ettim Allah'ım akşam namazının ilk farzını kılmaya diyorsun. Sonra sünnete gelince niyet ettim Allah'ım senin rızan için Akşam namazının sünnetini kılmaya diyorsunuz. İlk sünnetini derseniz ilk önce sünnetini kılmış gibi olur. Böyle yani arkadaşlar ben gerçek içten söylüyorum. Bunların hepsini not alıyorum şu anda. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Bitirebilirsin artık.
<laughs> Bitirebilirim artık diyor.
<laughs>
Neyse arkadaşlar.
Evet, Ayşe Hüma'ya çok teşekkür ediyoruz. Ayşe Hümam biliyorsunuz beşiklerde benim ilahilerimle büyüdü. Bugün elhamdülillah ona öğrettiklerimizi hem annesinin hem kendimi hem de Fatma Hale hocasının sohbetleriyle Ayşe Hüma dedi ki babacığım dedi, belki bizi dinleyen, bizi izleyen çocuklarımız da vardır. Ben onlara bu sohbet videosunu dilim döndüğünce hazırlamak istiyorum dedi. Ve böyle bir video çektik. Sizlerin özellikle çocuklarınıza dinletmenizi rica ediyoruz. Ayşe Hüma'ya maşallah demenizi de gerçekten rica ediyoruz Allah rızası için. Rabbim evlatlarımızı salih salihalardan eylesin.
Arkadaşlar.
Kızım çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Ağzına yüreğine sağlık.
Hı hı. Baba, şimdi ben önceden ya ben bilgisizsem, bilgi sahibi değilsem diyordum.
Ha.
Sonra namaz bunların her şeyini açıklıyor. Ben böyle sohbetler çekebileceğimi bilmiyordum.
Hı hı.
İçimdeki gücü fark edemiyordum. Şimdi fark ediyorum.
Evet kızım. Allah o gün içindeki imanı hiç almasın.
Hı hı.
Veda et istersen.
Hı hı. Arkadaşlar haftada bir gün videolarımızı çekiyoruz.
Bu ilk videomuz olsun. Bundan sonra da yine olsun.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Cuma günü herhalde, cumartesi ya da cuma gününüz kutlu olsun.
<laughs>
Görüşürüz.